Oğlum nereden çıktı şu iş gezisi, ee, şey yaptın? Abrulu. Evet anneciğim. Ben sana ne diyeceğim ha? Mutluyum söyleyeyim. Ablam dedi ki, sonunda dedi. kızada da, ben sana ne diyeceğim bak. Ablam dedi ki... Kısa da. Kısa da bak ben sana ne diyeceğim. Ablam dedi ki hadi. <laughs> ne diyorum? Oğlum nereden çıktı şimdi bu iş gezisi? Nereden çıktısı var anne? İş işte. İş. Yapacak bir şey yok. Ee, tamam da niçin adayla gidiyorsun? Çünkü ada benim asistanım anne. Hı. E neden ile gitmiyorsun? Çünkü Tuğçe benim asistanım değil anne. Değil mi? Evet. Değil. Evet. Ama... Ama maması yok anneciğim. Ben bir iş gezisine gidiyorum ve asistanım olan adayla gideceğim. Tamam mı? Daha fazla soru sorma. Konuyu kapatalım. Hı. Gel ben sana bir sarılayım. Kıymetlim. Oh. Beni özle tamam mı? Tamam. Oh, öpeyim hmm. müpimi. Oh, hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Kız, senin bu orayla ne işin var ha? Senin rüzgarla beraber olman lazım. Senin kısmetin rüzgar. Diyorum bunu sana. Rüzgara yiyecek gibi bakıyordun. Hı? Ben bunu yolarım diyordun. Hala da öyle diyorum. Ama biliyorum ki o senin ilk aşkın. Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum o kadar. Teyzem? ha Onursuz mutlu olmaktansa... ...onurumla mutsuz olmak istiyorum ben. Ağlayarak olsa bile. Aynada kendime bakabilmek istiyorum. Düşsem bile kendi kendime ayağa kalkmak istiyorum ben. Hadi kızım demek istiyorum, yapabilirsin demek istiyorum. Ne yapacaksın peki? rüzgarlı olan her şeyi anlatacağım herkese. İlk aşkın olduğunu mu? İlk aşkım olduğunu. Kız adam. Ya sana ne diyeceğim bak. Ablam sonunda hadi eve dönelim dedi. Yok yok ev olmaz. Ee, ev olmaz şimdi teyze şey. Ne? Rüzgar benim evde kalıyor. Ha. Şey ev arkadaşının ailesi gelmiş de. O da bir süre hazır biz buradayken eve gitti. Hani sen git hem Tuğçe'ye yüzüğü tak... ...hem de kuyruğun sıkışınca adı sevinir mi? miyim? Ya. Bir de Kader'in diyordun işte. Kız ben ne dediğimi artık bilmiyorum. Ben öyle düşünsem oluyor, böyle düşünsem olmuyor. Vallahi senin Kader'in diyorum oluyor, olmuyor. Vallahi benim kafam karıştı. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum. Sen bizim gibi ol istemiyorum. Bunun için benim tek bildiğim yol rüzgar. Ne yapayım? Değil işte teyze değil. Ana, ada, Ada. Ablamlar çalışmalara başladı. Ne çalışması? Bebek operasyonu. Aa. Ya. Olmaz ki. Olmaz. Ben de diyorum ablam diyorum yine üzüleceksin diyorum. Hayır nereden geldi bu yine aklına? Onca düşükten sonra nereden bu fikir birden böyle hortladı? Üzülmesin yine. Hamile kalsa bir dert, kalmasa bir dert. Hani kadının şekeri var. Üzülse hop fırlayacak. Al başına belayı. Allah <laughs> korusun. Makursunuz. Ne diye? Kız Allah aşkına. Iyi. Ne, yapıyorsunuz? Kuku mal kuşları. Yasemin, ha. ufaktan toparlan eve gidiyoruz. Ha ne olmaz. Ne demek olmaz? Ay kız. Ada siz üzülmeyin, dertlenmeyin diye söylemedi ama. Ne? Hani geçen gün eve eşya almaya gitmişti ya. Ee? Hani geç geldi. Ee? Kız sen tut evi böcekler baz. Ay ne diyorsun Yasemin? Kız abla hem de hamam böcekleri abla hamam böcekleri. Ay! Ay! Ama abarttınız ya ilaçlatırız olur biter. E, ada ilaçlatmış adamlar demiş ki iki gün demiş eve girmeyin demiş cam kapı pencere her yer kapalı kalsa sakın aman girmeyin eve demiş. E, kalsın kapalı kalsın iki gün iki gün kapalı kalsın ay ay kaşıntı var. Bora Bey şey eve uğrayabiliriz değil mi? Şey benim size çok eşyam yok da eşya almam lazım. Hallederiz hallederiz de sen bana kampta Bora Bey demesen iyi olur ada. Nasıl yani? biz ilişkilerini yoluna koymaya çalışan bir çiftiz ya. O bakımda. Ha, ben doğru. Ay ama şimdi size Bora demek biraz tuhaf olacak. Olsun. Sen yeni daha uzun alıştır. Tamam Bora. Bey. Şu an Bora Bey. Kampta Bora. Evet kampta. Açık vermememiz lazım aday. Tamam. Hı hı. Bora da bakayım. Bora. Bak. Ne güzel söyledin bir <laughs> tuhaf oldu şimdi de. <laughs> Bora. Tamam hadi. Bora. Tamam. Bora aşağıda. Ben çıktıktan sonra sen de çıkarsın arkamdan. Bora. Beğen ne oldu? Sevgili oynayacağız. Haber peşindeyiz. Ben sana niye açıklama yapıyorum ya? Bana bak, ha. camdan bakarsın, biz gidince çıkarsın, tamam? Tamam, tamam. Kim? Bora mı? Bora Bey mi? Celal. Ne, ne yapacağız? Celal mi? <laughs> Nasıl Celal? Senin yüzünden, Celi senin yüzünden geldi. Ee, ne yapalım? Bırak. Açın, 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 açın. Açma, açma, açma. Kızım saçmalama, Bora aşağıda. Bu görünmeden gelmiş belli. Bunlar tanışıyor şirketten. Ya görürse? Hı, hmm, o zaman ne yapalım? Açacağız. Açacağız. Aç o zaman. Tamam. <gülüyor> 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 Sürpriz! Ah! <laughs> Ceylan! Evet. Geçiyordum, baktım ışıklarınız yanıyor. E dedim ki kendi kendime bunlar bir ay tatilde değiller miydi? Aslında tatildeydik Celal bey, fakat işlerden dolayı dönmemiz gerekti. İşlerimizi hallettik, şimdi tam gaz devam. Kaldığımız yerden. Ha, e, e, i̇yi o zaman e, ben sizi zamanınızı falan almayayım. E, ha e, yeni bir uygulama bugün yürürlüğe girdi. Ya evlilik yapan çiftleri gözlemleyip rapor tutmamızı isteniyor. <laughs> Beyaz evlilik yapıyorlar mı? yapmıyorlar. Ne yani. hani raporu ya? Nasıl bir raporu? <laughs> Mutluluğunuzun tanıyayım raporu. <laughs> Neyse, ben sizi fazla tutmayayım. Artık döndüğünüzde uğrarım. Ha ya gittiğiniz yerden bol bol fotoğraf atmayı sakın unutmayın. Tabii canım tabii ha? ki tabii Aha, ki tabii ki. Asla unutmayız siz de şöyle alalım siz siz buraya kadar gel. Aa lütfen. Aho. Mesela, aho, aho. Siz aho, buraya kadar aho, aho, gelmişsiniz. Aho, aho, aho. Bir, daha... bir yudum çay içmeden sizi bırakmam. Efendim üç sene beklediğiniz şu balayı için. Hakikaten ben artık gönlünüze uğrarım size. Siz gittiğiniz yerin tadını çıkartın yeter yahu. Aa <laughs> olur mu öyle şey Celal Bey? Gerçekten zaten şöyle bir durum vardı. Ada çıkıyordu şimdi. Hı -hı. Ya biliyorsunuz Celal Bey bu kadınların alışveriş olayı falan çok uzun <laughs> ...sürüyor, bitmek bilmiyor yani. Evet. Ben de evet. yalnız kalıyorum. Kendime evet. bir arkadaş arıyordum. Vallahi bir çay içmeden bırakma. ...çay içmeden bırakmaz, vallahi öyle ee, mi görün? Madem bu kadar ısrar ettiniz, eh tamam, hadi bir çayınızı içeyim bari. Ayakkabıyı çıkaralım, ben ayakkabıya sokmuyorum sok eve. Şöyle buyurun, buyurun, siz böyle geçin, siz böyle geçin. Rüzgâr. Efendim hayatım. Kocacığım. Aşkım. Aşkım, ee, ben çıkıyorum, bir şey istiyor musun sokaktan, ne alayım sana? Sen böyle kola cips tarzı şeyler al, biz yolda yeriz onları. Balayı ayı yolumuzda. <laughs> Bal yolu, ayı yolu, ayı. <laughs> güzel oldu. <laughs> seni şanslı kerata seni aldım gül gibi kızı. <gülüyor> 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 Aşk kendi seçer.